Merhaba, Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı bir adayın?
Var, Erdoğan.
Neden?
Şimdiye kadar görmediğimizi gösterdi bize. Evet.
Ya ben İmamoğlu'nu desteklerim. Böyle bir durum olursa. Yani bu kadar.
Neden?
Ya benim gençliğim gitti. Ben ileride çocuklarımın gençliğinin çöpe gitmesini istemiyorum. Sadece bu kadar.
Mı diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Abi bilmiyorum. <laughs> Ya yaptığı işleri beğeniyorum. Ya o şekilde.
Ya da şöyle sorayım, neden Erdoğan değil?
Neden Erdoğan değil? Yani ülkemize çok hani hayırlı olacağını düşünmüyorum ilerisi için. Hani şu an için de memnun değilim. İlerisi için de olacağını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani ondan daha iyi göremediğim için ona oy vermeyi düşünüyorum.
Şu an memnun musunuz gidişattan, mevcut durumdan?
Yani şöyle, tabii ki ilk zamana göre biraz bayağı zorlu şeyler var. Hani zamlar, şunlar bunlar ama dediğim gibi daha iyi birini gördüğümde tabii ki oy veririm yani.
Peki Mansur Yavaş aday olsa?
Veririm, evet.
Kılıçdaroğlu aday olsa?
Yok.
Vermez.
Kılıçdaroğlu aslında.
Kılıçdaroğlu mu? İmamoğlu aday olsa?
Vermem.
Vermez misin?
Vermem. Erdoğan'a hiç vermem de ama İmamoğlu aday olmaz. Ayıp olur.
Niye abi? Mesela şu anda aday gösterirlerse altılı masa.
Gösteremezler abi. Olabilir mi öyle bir şey? Yani Kılıçdaroğlu'nun Herhalde hakkı.
Kılıçdaroğlu'nun hakkı mı diyorsun?
O kadar emek ne olacak? Kim topladı o altılı masayı? Yani ülkenin ikinci partisi, en büyük muhalefet partisi ve dışarıdan bu kadar kadro kuracak. Gel İmamoğlu'na sen başkan ol. Yakışır mı? İmamoğlu'nun olması ayıp olur zaten. CHP seçmen.
Meral Akşener biraz daha sıcak bakıyor İmamoğlu'na.
Şimdi şöyle zaten. Meral Akşener onu aday yapmak istiyor. Ama yanlış yapıyor. Yanlış yapıyor. CHP yanlış yapıyorlar.
Adayımız Kılıçdaroğlu diyorsun.
Tabii canım. Yani %100 olması lazım.
ederim.
Olmazsa olmaz zaten.
Mı Erdoğan mı diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu neden?
Ben onu tercih ediyorum.
Daha mı iyi diyorsun?
Evet.
İkisi de değil, ikisine de memnun değiliz maalesef.
Abi merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Neden?
Biz ona veriyoruz.
Abi sana soralım. Merhaba, İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ay pardon.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Güzel bir insan ya.
Güzel mi?
Güzel bir insan.
Nasıl, iyi yönetebiliyor mu ülkeyi?
Yönetiyor, çok güzel yönetiyor.
Memnun musunuz şu an mevcut durumda?
Memnunuz, memnunuz. Çok iyi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye.
Abi İmamoğlu bir şeye girmiyor ki bana. Kılıçdaroğlu mu bilmem nereye sorayım, saçma bir soru. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Belediye başkanı adam şu anda değil mi?
Tamam, aday olma ihtimali var şu an.
Yok, şu anda yok aday. Kılıçdaroğlu.
Partiler birleşti.
Yok, Kılıçdaroğlu olacak.
Kılıçdaroğlu mu olsun?
Evet, evet.
Yapıyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden?
Yapılanları görüyoruz artık.
Yani anlatılacak bir şey yok. Konuşsak gençliğimiz yanar.
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
İmamoğlu kesin.
Neden İmamoğlu?
Ya yeter artık 20 yıl Mutlaka değişim olmalı yani.
Değişim olmalı mı diyorsun?
Yeter diyoruz yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Size de soralım istiyorsanız. Var mı bir adayın?
İmamoğlu. Aynı şekilde düşünüyorum.
Peki İmamoğlu gelirse ekonomiyi düzeltir mi sizce?
Ya sadece İmamoğlu değil, bir ekip işi bu. Yani o ekibin de bu ekonomiyi düzelteceğine inanıyorum yani.
Röportaj yapmak ister misiniz? İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tamam, kesinlikle İmamoğlu.
Neden?
Yani şu an son 20 yılda olanlar ortada, ekonomi ortada. Yani beni en çok üzen şey barış süreci oldu. Yani çok İmamoğlu'na da çok içten değil ama şu an Erdoğan'ın karşısında kim olsa ona oy veririm. Üzülerek söylüyorum bunu. Sağ görüşe yakın bir insan olarak söylüyorum. Erdoğan'ın Hiç vermedim.
Önce verdiniz mi AK Parti'ye?
Muhalefetken Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdim. Erdoğan'ın karşısındayken. Şu anda ikisine de vermem. Yani büyük ihtimalle Millet İttifakı'na vereceğim.
Kim? İmamoğlu, Erdoğan. İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Yenilenmeye ihtiyacımız olduğu için, güncellenmeye gereksinim Için.
Neden değişim olmalı?
Artık bir reform gerektiğini düşünüyorum hayatımızda. Yenilik daima iyiliktir, güzelliktir.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bak ister misin?
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu.
Ya kameraya çıkacağız.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi desteklersin seçim olursa?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Yani artık gitmesini istiyoruz.
Değişim mi istiyorsun?
Değişim istiyoruz yani. Ve ben açıkçası yani CHP'liyim. Ama şimdi Memleket Partisi olarak onu destekliyoruz. Ama Memleket Partisi de gelmesini istiyoruz. Yani inşallah birleşirsek İmamoğlu'na İnşallah olacak yani.
Muharrem İnce ayrı bir aday olursa İmamoğlu ve Erdoğan 3 aday olursa kim oy verirsin?
Nasıl Muharrem İnce,
İmamoğlu
ve Erdoğan. Tabii ki Muharrem İnce ile yani İmamoğlu'na, Erdoğan'a kesinlikle.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
HDP.
İmamoğlu aday olsa?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öylesine.
Neden Erdoğan değil mesela?
Öylesine abi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden?
Belli ne nedeni ya?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Seçim anketi bu. Yapma dayı. Niye gülüyorsun abi? Bir şey söylesene.
Adayım Cumhurbaşkanlığında mı? Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani ne sebep ne bileyim Erdoğan.
Memnun musun şu an gidişattan?
Çok memnunum. Çok memnunum.
Şu an memnun musun? İmamoğlu mu Erdoğan mı gençler?
Ekrem İmamoğlu abi.
İmamoğlu abi.
Neden İmamoğlu?
Sonuna kadar İmamoğlu'nu destekliyoruz abi.
Sonuna kadar İmamoğlu abi.
Neden ama?
Öyle gerekiyor abi. Şimdi burada konuşmayayım ben.
Şimdi abi Silivri'ye gitmek istemiyoruz.
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum. Sağ olun. Size sağ olun. Gelin soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
İmamoğlu ile Erdoğan'ı kıyaslayamam bile yani ben.
İmamoğlu.
Neden?
İşte ne bileyim.
Sana soralım İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu abi.
Sosyal medyayı güzel kullanıyorlar.
Kim kullanıyor?
Yani Z kuşağını kandırıyorlar bence yani. Bence öyle.
Nasıl yani? Nasıl kandırıyorlar? Tam fikrini anlayamadık.
Ya nasıl diyeyim? Bence ben Erdoğancıyım.
Evet.
Ben parti tutmuyorum. Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğancıyım diyorum, parti tutmuyorum diyorsun. Tutuyorsun, AK Parti'yi tutmuyor musun?
Hayır.
Oy veriyorsun.
Yok hayır, aslında tutmuyorum abi de. Ama Erdoğan hani yanlışları var. Ben yanlışı yok demiyorum. Herkesin bir yanlışı var yani. Herkes dört dörtlük değil. Ben düzelteceğine inanıyorum, bu kadar yani. Düzeltecek bence. Tamam da herkes dört dörtlük değil ki.
Ama ondan başkasını gördün mü ki?
Gerek yok. Ben sola basmam. İyi günler abi.
Ha, sol gelir sağa basar zamanında.